Yeni bir afyondur yenen her lokma. Biber Avrupalı, tuz Avrupalı. Gülücükler sahte, kirpikler takma, dudak Avrupalı, göz Avrupalı. Bebeklikte benliğini yitiren, tepe tepe tepemizde oturan, bizi çıkmazlara alıp götüren ayak Avrupalı, iz Avrupalı. Birisi diskoda içer, kıvırır, birisi kulüpte konken çevirir. Yapmasını bilmez, yıkar, devirir. Ana Avrupalı, kız Avrupalı. Kalıba uydurdu uyduklarımız. Yazmakla bitmez ki duyduklarımız. Paris modasıdır giydiklerimiz. Astar Avrupalı, yüz Avrupalı. En mahrem yerlerin kalktı örtüsü. 5 santim tırnaktır ellerin süsü. Bütün bunlar medenilik ölçüsü. Cilve Avrupalı, naz Avrupalı. İster sari deyin, isterse ırsi. Büyük revaç buldu makbulün tersi. Duyduğumuz okey, adieu, mersi. Ağız Avrupalı, söz Avrupalı. Her gün karşımıza 10 zıpır çıkar. Bağırır, çağırır, devirir, yıkar. Dinler kulağımız, gözümüz bakar. Sürü Avrupalı, yoz Avrupalı. Başımız ayıkmaz binlerce halktan. Örf, adet gemimiz delindi alttan. Analar Muğla'dan, Van'dan, Tokat'tan. Bebek Avrupalı, bez Avrupalı. Sahnede, ekranda hıyar dinleniriz. Deliye, densize uyar dinleriz. Saçma çığlıkları duyar dinleriz. Şarkı Avrupalı, saz Avrupalı. Herkes soyunuyor, açılmıyor ki. Sokakta boynuzdan geçilmiyor ki. Müslüman gavurdan seçilmiyor ki. Şekil Avrupalı, poz Avrupalı. Türklük bu mu desem bu diyecekler. Şampanyayı sorsam su diyecekler. Bir gün kökümüze hu diyecekler. Kabuk Avrupalı, öz Avrupalı. Hoşçakalın.